Merhaba. Kitabımızın ismi Caillou, Kayıp Çorap. Annesi yeni yıkanmış çamaşırları Caillou'nun yatağının üzerine bırakmıştı. Çoraplarımı giymeliyim, dedi Caillou. Çamaşırları karıştırıp içinden bir çorap çıkardı. Hey, işte en sevdiğim çorabım, dedi ve onu giydi. Fakat çorabın diğer teki neredeydi? Çamaşır makinesinin içinde olabileceğini düşündü. Bodrum kattaki çamaşır odasına gitti. Çamaşır makinesinin içine bakmak istedi. Fakat boyu yeterince uzun değildi. Yardım istemeye karar verdi. Bodrum katın kapısına gelince Caillou kapı kolunu çevirdi. O da ne? Kapının kolu çıktı ve elinde kaldı. Of of dedi. Kapıyı itip açmaya çalışıyordu ancak kapı açılmıyordu. Korkmaya başladı ve anne, anne diye bağırdı. Caillou'nun babası sesi duydu. Korkma Caillou, buradayım. Baba, kapı açılmıyor dedi Caillou burnunu çekerek. Merak etme, seni dışarı çıkaracağım dedi babası. Senin tarafındaki kapı kolu mu çıktı diye sordu. Evet baba, kapının kolu elimde dedi Caillou. Babası kendi tarafındaki kapı kolunu yavaşça çevirdi. Kapı açıldı ve Caillou babasının kollarına doğru koştu. Tamam Caillou, işte geldim. Aşağıda ne yapıyordun? Çorabımı arıyordum baba diye cevapladı Caillou. Babası, hadi istersen bir de beraber bakalım dedi. Caillou ve babası çorabı aramak için tekrar bodruma indiler. Annesi bodruma inen kapının açık olduğunu gördü ve burayı açık mı unuttum acaba diye sordu kendi kendine. Kapıyı kapattı ve oradan ayrıldı. Caillou ve babası çamaşır makinesinin olduğu odayı aradılar. Çamaşır ve kurutma makinelerinin içine baktılar. Orada mı Caillou diye sordu babası. Hayır baba, burada yok diye cevapladı Caillou.
Tamam o zaman. Sana başka bir çorap bulalım dedi babası. Ama ben en sevdiğim çoraplarımı istiyorum diye bağırdı Caillou. Babası Caillou'yu kucağına aldı ve yukarıya doğru çıkmaya başladılar. Sana bir çift çorap bulalım. Sonra bana kapının kolunu tamir ederken yardım eder misin dedi babası. Tabii babacığım dedi Caillou. Caillou ve babası kapının tekrar kapandığını fark ettiler. Olamaz dedi ikisi birden. Hadi birlikte yardım çağıralım dedi babası. Anne! Anne! Annesi koşarak geldi ve eyvah içeride mi kaldınız diye sordu. Hemen kapıyı açtı. Bunu acilen tamir etmemiz gerekiyor dedi babası. Annesi Caillou'nun çıplak ayağına baktı ve çorabın nerede Caillou diye sordu. Onu bulamadım anne diye cevapladı Caillou. Şimdi gülümse ve şu sepetin içine bak Caillou dedi annesi. Caillou hemen baktı ve kayıp çorabını oradan çıkardı. İşte burada diye neşeyle bağırdı. Tamam Caillou dedi babası. Hadi şu kapının kolunu beraber tamir edelim de bir daha kapı bozulmasın ve biz de bodrumda kalmayalım dedi babası.